Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Ya keçi değil bu.
Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba keçi.
<laughs> CapCut'tan nasıl edit yapılır bunu göstereceğim. Edit ne demek bilmiyorum.
Zürafa mı?
Ee, yeni proje diyorsunuz.
Keçi.
Fotoğraflara gireceğim ben.
Keçi. Keçi keçi.
İlk önce kediler.
Ya zürafa bu. Keçi.
Kedileri şöyle yapayım. Tamam.
Keçi.
Ekle dört.
Ya bilmiyorum. Başlarım ben sana.
Şu şekilde oluyor. Bu bitişi sileceğim.
Ben de sen telefonda başlayacağım.
Orada CapCut yazıyor falan.
Keçi. Aa!
Bindirme diyeceğim. Bildirme ekle.
Spider-Man. Dı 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 dı.
Videolar.
Ben bunu çok çok basit. Evet, Spider-Man her...
Hmm, bunu ekle.
<laughs> Ya nasıl yapamıyorsun?
Bindirme bu.
En basiti bu.
Şunu şöyle kenara çekiyorum. Şu kedi
Ya ben bu kadar beynim var mı yapacak? Lan kendin beyinsiz dedi. <laughs> Evet, çünkü beyinsizim normalde.
şu şekilde
Ha? Daha tek oldu bu. Tek olmadı.
şöyle bunu küçülteceğim.
Sen şöyle yapayım, böyle yapayım.
Evet, küçültüyorum.
Aferin sana.
Ya. Ya sen sus.
Merhaba baba. Sen bunu beynimi kullan biraz be.
Ya ne yapıyorsun? Tamam. Şu kadar keseceğim.
Ben senden daha akıllıyım. Al.
Buraya basılı tutup götürüyorum.
Eminim ben de.
Tamam.
Az önce kendine beyinsiz dedi. Ya ben değildim.
Şimdi şuradan böleceğim.
Eşek sıpasıydım. <laughs> Ya ben kendime de vurdum.
Hayır. Bunu buraya kadar gelecek. Tamam. Birazcık şöyle tam buradan
Bu eşek sıpası köpeği. O dedi.
benle
<laughs> Ya.
dedim. Bunu böyle yapıp
En güzelleri de bana geliyor.
şuradan böleceğim.
Bana gelmiyor. En kötüleri bana geliyor.
Buraya da sileceğim.
Aha.
Bakalım nasıl olmuş.
Gözünü seveyim.
Ya TikTok reklamı çıkıp duruyor arkadaşlar. Sinir bozucu. Galerime bakarken bile çıkıyor. Neyse bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan oka basarak indiriyorsunuz. Hadi bay bay.